Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Trabzonspor Sivasspor maçıyla beraberiz. Az önce biten maçı Trabzonspor 4-0 kazandı. Tabi şimdi muhteşem bir skor. Şimdi bu maçla ilgili neler olmuş? Maç önü, maç sonrasını beraberce değerlendirelim. Aslında Trabzonspor birkaç haftadır aynı oyunu oynuyor. Yani belli bir oyun şablonunu Şenol Güneş oturtturdu. Özellikle oyun modeli şöyle. Rakip sahada bir baskıyla topu kapıp hızlı hücumla sonuca gitmek. Yani biz bunu Samsunspor maçında da görmüştük hatırlarsanız. O zaman Trabzonspor yenilmişti ama ondan sonraki maçlarda işte Alanya, Antalya, işte bugünkü Sivas maçlarında da bu şekilde oynayarak skoru almayı başardı. Tabi bu arada farklı kazanarak da bir aynı anda bir de gövde gösterisi yapmış oldu. Şimdi maça Trabzonspor golle başladı desek yeridir. İşte Eren'in düşürülmesiyle kazanılan serbest vuruşu Visca'nın kullanmasıyla, oradan Ozan'ın arkaya Batagov'a aşırmasıyla skor 1-0 oldu. Şimdi Sivasspor oyun modeli olarak Bülent Uygun döneminde şöyle oynuyordu. İyice kapanıyordu. İşte Koita'yla, ondan sonra Mana'yla işte hızlı hücumlar üzerinden pozisyonlar arıyordu. Şimdi Ömer Erdoğan takımın başına geldi birkaç haftadır takımın başında. O ise geriden oyun kurarak başlatmak istiyor. Şimdi bu da tam Trabzonspor'un isteyip de bulamayacağı bir şeydi. Şöyle ki şimdi geriden oyuncular şimdi yaz boyu Bülent Uygun'un yaptırdığı antrenmanlarla bugüne geldiler. Şimdi Ömer Hoca ise oyunu arkadan kurarak, pas yaparak çıkmayı hedefliyor. Takım da bir anda bu değişime ayak uyduramıyor. Dolayısıyla orada Trabzonspor'un kapacağı toplar Trabzonspor açısından bir hücum fırsatı, gol fırsatı. Nitekim de ikinci gol de öyle geldi. Çıkarken kaptırılan topu Ozan'dı zannedersem, topu kaptı, Mendy'ye verdi. Mendy ortayı kesince orada Banza güzel bir vuruşla, kafa vuruşuyla skoru 2-0'a getirdi. Dakikalar 13'ü gösteriyordu. Şimdi ilk 13 dakikada Trabzonspor karşısında 2-0 geriye düşen Sivasspor tabii ki bocaladı. 1-2 kırık dökük pozisyona girme girişimi oldu. Bir Manay'ın sol çaprazdan vuruşu vardı. Bir de bir serbest vuruşta Uğurcan'a nişanladığı top. Onun haricinde üçüncü gol geldi akabinde de. Yine orta sahada kaptıkları bir topu Visca Ozan'ın önüne yuvarladı ve 3-0'a getirdi. Bu oyunu 3-0'da tutan ve ilk yarıda bu şekilde bitiren Trabzonspor tabii ki hem taraftarını mutlu etti hem izleyenlere güzel bir maç keyfi sundu. İkinci yarı ise maçın hemen başında, ikinci yarının başında Visca'nın düşürülmesi, kazanılan penaltı. Penaltıya Uğurcan koştu. Hiç görmediğimiz, daha önce Uğurcan'ın böyle bir talebini hiç fark etmemiştik ya da ilk defa gördük, öyle diyebilirim.
Uğurcan da çocuğu olmuş bugün sabah. Allah analı babalı büyütsün. Sağlıklı ömürler dileyelim. O tabii bir gol atıp işte çocuğuna armağan etmek istiyordu ama ilk golde zaten Batago'nun attığı golde hem onun Elis zannedersem çocuğunun onun forması zaten gösterildi. Bir de Şenol Güneş'in torunuydu herhalde, onun da forması gösterildi. Dolayısıyla hani orada penaltıya gidince Sivassporlu oyuncular işte bunu bir işte hani farka doğru giden bir takım işte böyle bir davranışı kendilerine saygısızlık olarak nitelendirdi. Orada işte bir söz tartışmalar oldu. Bu da sosyal medyada aslında ilk ortaya çıkmış. Sosyal medyada işte bugün içerisinde bir penaltı olursa Uğurcan kullansın, çocuğuna armağan etsin diye bir sosyal medyada böyle bir dolaşım vardı. O dolaşımdan da tabii Uğurcan etkilenmiş olabilir. Öyle olunca Şenol Güneş tabii ceza sahasına müdahale etti kenardan. İşte Banza'nın atmasını istedi. Çünkü Banza takımın penaltıcısıydı. Uğurcan istemeyerek de olsa kalesine dönmek zorunda kaldı. Banza da kaleciye nişanladı desek yeridir. Ve maç 3-0'dan sonra işte Trabzon'un istediği şekilde gitti. Trabzonspor genelde maç boyu sol kanadını kullandı. Eren, Nwakaeme'nin olduğu kanadı kullandı. Ve Umut Güneş'in de orta sahadaki Mendy ile beraber uyumu rakibin kontraya çıkmasını engelledi. Yani Trabzonspor kontra pozisyonu vermedi desek yani tam anlamıyla yeridir. Çünkü Mendy ile Umut Güneş son birkaç maçtır iyi oynuyorlar. Oraları iyi kapatıyorlar. İkisinin genç oluşu, atletizm seviyesinin yüksek oluşu bunun en büyük etkenlerinden biridir. Pedro bu maçta pek görünmedi. Sebebi şu, rakip de ona bir önlem aldı. Bir de Şenol Hoca iki bekinin aynı anda ileriye çıkmasını istemiyor. Çünkü kontra yemek istemiyor. Dolayısıyla orada Eren'in üzerine kurgulu bir oyun oynadılar. O şekilde Pedro da geçen hafta hat-trick yapmıştı ama bu hafta o ileriye çıkmadı diyebiliriz bunu. Öyle özetleyelim. Maçın son bölümünde işte Visca'nın 60. dakikalarda iki tane şutu var. Kaleyi yokladı. Onların ikisi de hemen hemen direğe yalayıp çıktı desek. Birine kaleci dokundu. Ve en sonunda Nwakaeme'nin getirdiği topu Lundstram sol ayak içiyle güzel bir vuruşla 4-0'a getirdi. 4-0'dan sonra Trabzonspor güle oynaya kazandı. Önemli olan bu oyunu Trabzonspor'un önümüzdeki maçlarda da haftaya bay ama ondan sonraki maçlarda işte Kayseri deplasmanı var. Ondan sonra Eyüp maçı var. Beşiktaş maçı var. Hani bu maçlarda da bu oyunu sürdürebiliyor olması, bu devamlılığı takımı ezberinin oluşması lazım. Tabi bu ezberin oluşması zaman aldı ama sonuçta önemli olan bundan sonra bu ezberle beraber yukarılara doğru çıkmak, bu oyunu daha da kalıcı hale getirmek. Efendim benden bu akşamlık bu kadar.
Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.